dört adet gelmiş aslında. Şöyle dört adetin üzerine tıkladığımızda bakın arkadaşlar, hikaye paylaşımları var ve gerçek insanlar tarafından beğeniler yapılmaya başlamış. Bu şekilde gerçek hesapların olduğunu görebilirsiniz. Hikaye paylaşımları yapıyorlar. Bunların da size ekstra olarak etkileşim getirmelerini sağlıyor. Merhaba arkadaşlar, yeni bir Instagram videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda hile kullanmadan yüzde yüz gerçek beğeni nasıl arttırabileceğinizi ve gönderilerinize nasıl daha fazla etkileşim sağlayabileceğinizi adım adım göstereceğim. Eğer ki Instagram'da organik büyümek ve daha fazla kitleye ulaşmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Şunu da söylemek istiyorum. Bu videonun altına yapılacak hiçbir yorum yalnız kalmayacak. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Şu anda sizler için kurmuş olduğum Instagram hesabına girdim ve bu Instagram hesabına bir adet resim paylaşacağım ve bu resmi beraber Instagram beğenisi göndereceğiz ve gelen beğenilerde hep beraber bakıp ne kadar kaliteli olduğunu, ne kadar gerçek olduğunu göreceğiz. Şimdi ben bir tane resim yüklemek istiyorum. Hemen artı işaretine basarak resmimi yüklüyorum ve paylaş diyorum. Bunu yapmamdaki amaç tamamen size gelecek beğenilerin ne kadar kaliteli olduğunu göstermek. Şimdi bunu yaptıktan sonra sizler isterseniz videoda paylaşabilirsiniz. Videonuza da beğeni gelecektir. Bunu söyleyebilirim. Sizlere beğeniyi arttırabileceğimiz siteyi göstereyim. Sitenin adı S M M yolda nokta com. S M M yolda nokta com. Bu sitenin linkini de aşağıda açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan da hızlı bir şekilde tıklayarak yorulmadan siteye ulaşabileceksiniz. Sitenin üzerinde yazmış olduğu gibi organik çözümler arkadaşlar. Burada hile kullanılmıyor. Hileli hesaplar yok. Bunu sizlere baştan söyleyeyim. Eğer ki hedefiniz hesabınızı kaliteli büyütmekse S M M yolda nokta com kesinlikle sizler için birebirdir diyebilirim. Burada hızlı bir şekilde kaydınızı yaptıktan sonra kayıt formunu doldurup geri geliyorum ve burada giriş yap diyorum. Benim kendi mevcut hesabına girişimi sağlıyorum. Hesaba giriş yaptım. Giriş yaptığımız zaman önümüze kategoriler, servisler geliyor arkadaşlar. Bu bölümden kategorilere tıkladığımızda burada istediğiniz servisin ismini yazabilirsiniz. Beğeni yazdığınızda şöyle bakın, Instagram beğeni paketleri, Instagram kadın beğeni paketleri, Instagram erkek beğeni paketleri, hikaye beğenileri gibi birçok beğeni adı altında olan kategorileri gösteriyor. Bizler beğeni alacağımız için İsterseniz bu şekilde yazarak en üstteki Instagram beğeni paketlerine tıklayabilirsiniz. Aşağı indiğinizde burada servisler kısmına tıkladığınız zaman burada sizlere her beğeninin ne kadar olduğunu yazmakta. Mesela beş adet beğeni iki buçuk T L'ymiş. Instagram beğeni aynı şekilde on adeti beş T L şeklinde arkadaşlar. Burada istediğiniz işlemi yapabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum. Bunlardan dilediğinizi seçiyorsunuz. Biz şöyle yapalım, yirmi beş adet beğeni paketinden alalım. Yani şuradaki görmüş olduğunuz gibi Instagram beğeni yüzde yüz gerçek Türk hesaplar yirmi beş adet on iki buçuk T L olan bu paketi seçiyoruz. Ardından şuradaki açıklamayı okuyoruz. Bu açıklamada kesinlikle artı on sekiz siyasi, provokatif ya da yasa dışı şeyler yasak olduğunu söylüyor. Bu da sitenin oldukça kaliteli, her hesaba gönderim yapmadığını da sizlere gösteriyor. Aşağı iniyoruz arkadaşlar.
Burada link kısmı var. Bu link kısmına az önce paylaşmış olduğum resmin bağlantısını kopyalayarak buraya yapıştıracağım. Hadi gelin beraber yapalım. Tekrar Instagram hesabına geldim. Hatta şöyle profilime geliyorum. Aşağı iniyorum. Bu resmi seçiyorum. Bakın şuradaki paylaş kısmı var. Bu kısma tıkladığımda aşağıda bağlantıyı kopyala yazıyor. Oraya tıkladığınız zaman da arkadaşlar gönderiniz kopyalanmış olacak. Beraber yapalım. Tıklıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi aşağıda bağlantıyı kopyala seçeneği var. Tıkladığım zaman da artık bağlantıyı kopyaladı. Siz de şöyle görebilirsiniz. Tekrar siteye dönüş yapıyorum. Buradaki link kısmına basılı tutuyorum. Yapıştır diyorum. Ardından siparişimi teyit ettim, okudum kısmını da şöyle tik yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra sipariş ver diyoruz. Aslında işte her şey bu kadar kolay, basit. Bu şekilde yaparak sizler de Instagram'daki beğeninizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Peki beğeni almış olduğunuz siparişi nereden kontrol edeceksiniz? Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın aşağıda siparişler var. Buraya tıkladığınızda bu kısımda arkadaşlar şu an siparişinizin alındığını, miktarın yirmi beş olduğunu, ücretinin on iki nokta elli kuruş olduğunu ve bağlantınız da burada yaz-, yazmakta arkadaşlar. Bağlantıya tıkladığımızda ise görmüş olduğunuz gibi resmimize geliyor. O halde birazdan buraya gelecek olan beğenileri hep beraber göreceğiz. Ben beğeniler gelene kadar sizlere ödeme yöntemini de göstermek istiyorum. Tekrardan siteye geçiş yaptık ve sitenin hemen şu alt tarafında görmüş olduğunuz para ekle kısmına tıklıyorsunuz. Para ekleye tıkladığımızda öncelikle önümüze şöyle bir not geliyor. PayTR ile iki yüz T L ödemelerde yüzde iki ve aynı şekilde PayTR havale, Shopier ile ödemelerde iki yüz T L üzeri ödemelerde yüzde iki bonus veriyor arkadaşlar. Sizler iki yüz T L ve üzeri yüklediğiniz zaman hızlı bir şekilde bonuslu bir şekilde paranız hesabınıza geçiyor. İ B A N ile ödemelerde ise yüzde dört bonus veriliyor. Bunun da bilgisini vereyim. Aşağı geldiğimizde burada isterseniz bakın PayTR ile ödeyebilirsiniz. Burada PayTR seçtiğinizde ödenecek miktarı yazıyorsunuz. Ödeme yap diyorsunuz. Sizi hızlı bir şekilde ödeme sayfasına yönlendiriyor. Burada ise ödemelerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Veya arkadaşlar Shopier ile ödeme yapabilirsiniz. PayTR havale ile ödeme yapabilirsiniz. Dilediğinizi kullanabilirsiniz. Aşağı indiğimiz zaman burada Papara'yla da ödeme yapabilirsiniz. İ B A N ile de ödeme yapabilirsiniz. Bunları yaptığınız zaman arkadaşlar Papara veya İ B A N ile ödemeyi, burada ödeme bildirimi var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada hangi ödeme yöntemini kullandıysanız seçiyorsunuz. Buraya ne kadar gönderdiğinizi yazıyorsunuz. Bu şekilde ardından aşağıda ödeme yapanın adını soyadını yazıp ödeme bildirimi yap kısmına tıklıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Admin tarafından incelenip onaylanıyor ve hesabınıza bakiyeniz yansıyor. Öyleyse gelin şimdi Instagram hesabına tekrar giriş yapalım ve bakalım beğenilerimiz gelmeye başlamış mı? Şöyle sayfaya giriş yaptım. Evet, şu anda bir tane beğeni gelmiş. Şöyle tıklıyorum. Bakın arkadaşlar hesabımıza böyle geçtik. dört adet gelmiş aslında. Şöyle dört adetin üzerine tıkladığımızda bakın arkadaşlar hikaye paylaşımları var ve gerçek insanlar tarafından Beğeniler yapılmaya başlamış. Aynı şekilde üst taraftaki hesaba tıkladığımızda bu şekilde gerçek hesapların olduğunu görebilirsiniz. Bunlara böyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi gerçek hesaplardan oluşuyor. Hikaye paylaşımları yapıyorlar. Bunların da size ekstra olarak etkileşim getirmelerini sağlıyor. Şöyle yeniliyorum. Yenilediğimiz zaman altı kişi olduğunu görüyorsunuz. Bunlar yirmi beş adet oluncaya kadar gelmeye devam edecek. Sizlerin de çok vaktini almak istemiyorum ama bu sistemi bu şekilde kullanabilirsiniz. Oldukça çok işinize yarayacağına yüzde yüz garanti verebilirim. Tekrar siteye geçiş yaptığımda aşağıda siparişler kısmına tıklıyorum ve bakın arkadaşlar, şu anda siparişimizin yükleniyor olarak gözüktüğünü sizler de görebilirsiniz. Siparişiniz tamamlandığı zaman yükleniyor yazan bu kısma tamamlandı yazacak. Herhangi bir sorun yaşarsanız burada bakın WhatsApp iletişim butonu var. Oradan yazabilirsiniz veya isterseniz arkadaşlar şurada hemen sizlere göstermek istiyorum. Sol üst taraftaki üç çizgiyi görüyorsunuz. Buraya tıklayın. Aşağıda bakın destek var arkadaşlar. Desteğe tıkladığınızda buradan da talep oluştur diyerek herhangi bir sorununuzu seçebilirsiniz. Mesela ödemede bir sorun yaşadıysanız ödemeyi, siparişte sorun yaşadıysanız sipariş sorunları diyerek burada mesajınızı hızlı bir şekilde doldurup talep oluştura tıklayabilirsiniz. Böylelikle de yine adminler tarafından incelenecek, sizlere en güzel şekilde cevaplar verilecektir. Bu konuda da çok rahat olabilirsiniz. Bu videoda da size hiçbir şekilde hile kullanmadan tamamen organik yüzde yüz gerçek beğeni nasıl arttırabileceğinizi gösterdim. Ben şuna inanıyorum, bu videodan sonra bu sistemi uygulayanların hesaplarındaki etkileşimler artacak ve kendileri bile bu etkileşimin artışına şaşıracaklar. Bunu sizlere yüzde yüz söylüyorum. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Video ile ilgili işinize yaradıysa veya sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlarda belirtin. Yine videonun da başına söylemiş olduğum gibi yorumlar yanıtsız kalmayacak. Dilediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Hepsinin cevabını tek tek vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.